Ayarlasın.
Bak şimdi çekim ne güzel işte.
Leş gibi kokuyor değil mi hayvan?
Hayır oğlum kokmuyor.
Yurt günlükleri part 1.
Yurtta.
Yasin.
Haftadır aynı şeyi giyiyor ama. Kaç abone oldu?
210.
1000 mi?
210. Keşke 1000 olsa. Ah nereye gidiyorsun Yasin? Niye?
Sıcak su al.
Aa, burada var ya.
Oğlum erkek adam olanı içer mi be?
He. Ne şu ne? Ne? Ne?
Ihlamur, ıhlamur.
Ihlamur. Ya. Hey Yasin. Şöyle taşaklı bir çay şey yap da içek lan.
Yasin değil, Gay Yasin.
Yasin ne edip durun? Bu ne lan? Aha. Oha o ne lan? Selam.
Selamun aleyküm. Bakın bu çocuğu takip edin yoksa sizi gel sizi bulurum.
Adamın dibi ya.
Yasin.
Niye?
Adınızı unuttururum. Aha bununkunu gibi. Bununkunu unutturdum.
Abone ve like.
Abone olun buna. Çabuk.
Erkekler diyor ya.
O ses senden mi çıkıyor lan?
Diyor ya. Ali be!
Hadi be.
Ne haber? Baştan söyle ya lan.
Komik mi amına?
O da biliyor amına.
Allah Allah. Komik mi amına?
Komik kardeş.
Sen daha bizi tanımıyorsun ha.
Güzellik.
Ne yapıyorsun güzellik?
Ne haber güzellik?
Görüşemedik.
Ne haber güzellik?
İyi. Senden ne haber? Güzellik.
İyidir.
Lan oğlum.
Halime diye bağırsana.
Halime.
Halime ne?
Halime.
Ne aşkı oğlum?
Halime kim?
İlk ve son aşkım.
Telefon sapı.
Halime kim lan?
Halime bilmiyor mu lan? O gün masada geldin ya.
Bu şelale kaşlara.
İlk geldiğinde.
Hilal kaşlara.
Kütüphaneye. Masaya geldik biz kız muhabbet.
Halime kim la? Bu şey mi?
Telefon sapı.
Ha, telefon sapı Akif'in.
Halime. Oğlum şu kızlar Kız kesiyorum.
Yasin o efsanevi sözünü söylesene. Yasin.
Siz de benim gibi kesin.
Efsanevi sözünü söylesene. Sen bitmiş bir kitabın.
Sen bundan sonra bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterinin içinden çıkan bir canavarsın.
Harcıyorum yani.
Ha. Yasin Coin'e yatırım verin. Yasin Coin.
Siz beni dinleyin, milyoner olursunuz.
Tavsiye seni.
Tavsiyem paranızı
Bak tekeri işte hemen sattı.
Yasin.
Hiçbir zaman sonunu düşünmeden harcamayın.
Buraya geldiğinde de <laughs> Buraya geldiğinde de mezgirlik yap.
O parayı o sona göre bölün. Kişi günlük ne kadar harcamanız geliyorsa o kadar harcayın. Bu herkeste bir yanılgıdır.
Yasin lütfen lütfen düzgün Türkçeyle konuş.
Elimde çok para var, o nasıl olsa harcayayım. Sonra ay sonunda aç kalıyorsun.
Bir şey anlamıyoruz.
Dur dur. Oğlum bir ciddi bir şey anlatıyorum ama.
Gençler bak.
Dur bıçağımı getir benim. Ya oğlum deli misin sen ya?
Gel gel gel. Gel bir şey deneyeceğim.
Siktir lan. Al şunu. Uzaklaş benden. Amına koyayım.
Ne yapıyor?
Durumlar böyle. Devir ekonomi çok kötü arkadaşlar. Ben size böyle ayda bir kere bir seansta şey veririm. Ama bir ücret karşılığı olur tabi. İBAN'ıma en son abone yorumların oraya ekleyeceğim.
Abone yorumlar.
Lan push, sen benim videoları izlemiyor ki IBAN'ımı istiyorsun amına koyayım.
Ben sana atacağım, sen yapacaksın.
<laughs> Beni izliyor mu lan?
İzliyorum.
Şınav challenge yapar mı?
Hayır, yalancı köpek. <laughs>
Oraya para
Şınav challenge yapar mı?
Olur, ödül varsa olur.
100